Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda evimizde değiliz.
Evet.
Acaba neredeyiz?
Neredeyiz?
Arkadaşlar bugün Ela ve Derin'in büyük anneannesinin evindeyiz.
Evet.
Peki niçin buradayız? Sizlere çok güzel komik bir video hazırladık. Çok güzel bir akım yapacağız.
Evet. Arkadaşlar, bu videomuzda marka okuma akımı yapacağız büyük anneannemizle. Biliyorsunuz ki yaşlar yani dilde biraz dönmüyor yani.
Bu akım çok popüler. Biz de neden yapmayalım dedik.
Büyük anneannem bu markaları okurken biz de gülmemeye çalışacağız aynı zamanda.
Evet, bakalım nasıl olacak. O zaman hadi hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz.
Evet.
Şimdi sırayla Ela ve Derin anneannelerine
Marka.
marka yazılı kağıtları verecekler.
İlk öncelikle ben başlamak istiyorum.
Tamam. Anneanne hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Bakalım nasıl olacak. Ela ve Derin sen okurken fazla gülmemeye çalışacaklar.
Şimdi ben kolaydan başlayacağım.
Bakalım nasıl olacak.
Evet. E, Oret, oret.
<laughs>
Oret.
Neye Derin o?
Maybelline, Nem York. Red Bull.
Evet.
Kolay.
Koca Cola. Kola kola. Kola. Kola kola.
<laughs> Tamam.
Nutella. Nutella.
Evet.
Bu kolay.
Facebook. Lamborghini. Lamborghini.
Kili.
Bu kolay.
Bu harf şey mi? V mi galiba bu? Ters M mi?
Ters mi?
He.
W.
Leç makiki. Leç makiki. Ay, Prado. Prada.
Tamam.
Gucci. Gucci.
Ha, bu doğru.
Tamam.
McDonald's. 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 Diyemedim demiyor. Ferrari. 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 Reebok.
R.
Bunlar ne şimdi?
X.
Bu bot mu diyeyim şimdi ben buna? Bot.
Bot.
Diyemedim orasını. TikTok.
Hayır.
TikTok.
Bunu biliyor.
Puma.
Puma.
Bu da son galiba.
Evet.
Defekto. Defekto. Defakto. Diyemedim. Defakto.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Anneanne, bizim videomuza geldiğin için çok da teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sizi çok seviyoruz.
Biz de sizi çok
Kocaman öptük.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
seviyoruz.
Hoşçakalın.